Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda çalışma izni alamayan Suriyelilerle ilgili Ankara İl Göç İdaresi'nin geri gönderme kararından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise Türkiye'de çalışma izni alımı hakkında akıllara gelen temel sorulardan bahsedip çözüm yollarını aktaracağız. Öncelikle ülkemizde çalışma izni almak isteyen yabancıların hangi kanuna tabi olduğu belirlenmelidir. 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'na tabi ise hangi ikamet izin türüne sahip olduğu veya Uluslararası Koruma Kanunu kapsamında olup olmadığı bilinmelidir. Eğer yabancımız Suriyeli ise Geçici Koruma Kanunu kapsamında veya ikamet izni sahibi yabancılar kapsamında olup olmadığı değerlendirmelidir. Bu değerlendirmeler yapıldıktan sonra ilgili kanun hükümlerince ödenmiş sermayenin 100.000 TL olması veya yıllık satışın 800.000 TL olması, bunların yanı sıra 250.000 dolarlık ihracatın var olup olmadığına bakılarak ikamet türüne uygun Çalışma Bakanlığı'na çalışma izni müracaatı gerçekleştirilebilecektir. Yapılan çalışma izni müracaatları daha önce belirlenen ikamet türlerine uygun olarak evraklarla donatılıp güvenilir bir dosya haline getirilerek Çalışma Bakanlığı Uluslararası İşgücü Genel Müdürlüğü'ne başvurusu yapılmaktadır. Bakanlıkta değerlendirme 3 aşamada yapılır. Bunlar şirketin incelenmesi, yabancının incelenmesi ve son olarak Adli Tahkikat İçişleri Bakanlığı kontrolü şeklindedir. 3 incelemeden olumlu sonuç alan yabancının çalışma izni bakanlık tarafından uygun bulunur ve kimlik kartları SGK sicil numarasında açık adresi yazılı şirkete gönderilir. Kimlik kartının geri gelmesi halinde bakanlıktan yeni kimlik talebi yapılabilmektedir. Bu talep yapılırken yeniden bir değerlendirme süreci bakanlık tarafından yapılmamaktadır. Yabancı çalışma izni aldığı şirket haricinde bir şirkette çalışamaz veya çalıştırılamaz. Çalışma izni alınan SGK sicil numarasının altında belirlenen maaş ve görev pozisyonu bilgisine göre sigorta girişi çalışma izni çıktıktan sonraki bir ay içerisinde yapılmaktadır. Olası anlaşmazlık durumunda Çalışma Bakanlığı'na ilgili yabancının çalışma izin iptal talebi iptal gerekçeleriyle beraber sunulur. Bakanlığın yapacağı değerlendirme neticesinde yabancının izin iptali işverenin talep ettiği tarih itibariyle gerçekleştirilebilecektir.
Son olarak çalışma izni müracaatı başlangıç ile bitiş tarihi arasında minimum 180 gün olan tüm yabancıların son gün dahi yapabileceği bir izin türüdür. İkamet izni bulunmaması durumunda yabancının çalışma izni müracaatı yurt dışından kendi ülkesindeki Türk Büyükelçiliği kanalı ile rahatlıkla yapılabilmektedir. Burada izlenen prosedür yukarıdakine göre daha farklıdır. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleri ile ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.